Aşağıdaki görselde 5 kişilik bir ailenin yaşları hakkında bazı bilgiler verilmiştir. Her bir çocuğun yaşı anne ile babanın yaşlarının ortak doğal sayı bölenlerinden farklı birine eşittir. Buna göre bu çocukların yaşları toplamı en fazla kaçtır diye sorulmuş. Şimdi 40 sayısının bölenlerine baktığım zaman 1, 2, 4, 8, 10, 20 ve 40'tır. Ve 32 sayısının bölenlerine bakarsak 1, 2, 4, 8, 16 ve 32'dir. Şimdi anne baba dışında 3 tane çocuk bulunuyor ve bu çocukların yaşlarının toplamının en fazla kaç olduğunu bulacağız. Şimdi bu yaşları bulmamız için ortak doğal sayı bölenlerinden farklı birine eşittir demiş. Ortak doğal sayı bölenlerine bakarsak eğer 8, 4 ve 2 olduğunu görebilirim en fazla olan 3 tane ortak böleni. Benden bunların toplamını istemiş. O zaman 8, 4 ve 2'yi toplarsam eğer 14 sonucuna ulaşabilirim. O zaman doğru cevabımız D seçeneği olur.